Ergani'den kapatanlar gelmiş. Arkaya geçen bölgemizin yanına. Vedat abi, hoş gelmişsiniz. Abi Mardin'in kralları, ben Mardin'in Ergani'nin kralları gelmiş.
Küçük Diyarbakır'ı.
He. Ansari abi gelmiş, Vedat abi.
Ensari abi arada kendini saklamış.
He.
Yok abi saklamamışım.
Babanın kuşları.
Hiç.
Ey serbest ol.
Hele bu mavi dişi hele.
Bu maviler aynı o mavilerdendir.
Aynı o mavilerdir.
Çok güzeldir ha.
He maşallah.
Çok güzel kuştur. Kim aldıysa hayrını görsün bu kuşları.
Maşallah abi.
Hani hepsi söküktür de.
Maşallah. Ya kuşlar hep istiyor, çok istiyor.
Çok iyi söküktür.
Öyle ben şey yapmıyorum. Nasıl elimi attım dedim baş damızlıklarını aldım.
Yok hepsi sökük.
Getirmiş öyle güzellerini. Vedat abinin zaten yeri yoktur. Boşuna öyle kuşları çok kalabalık etmiş. O bir çift kart beyazı vardı. Ne yaptım ondan alamadım.
Yavru da bundan da yavruları da.
Bunlar da evlarıdır. Bunlar da alır. Başlamış.
Hepsi yarıda var.
Bu tarihi Gökbenekliler ağzının güzelliğine bağlamış.
Abi meşhur kapatan serisi gelmiş. Kapatan serisi. Ha, hepsi de yol yorgunudur bile tezgaha bırak biraz yak.
Yok yok.
Daha yeni Ergani'den gelmişler.
Daha kupadan bile çıkardığımız gibi direkt canlı yayın açtık. Hiç durmadık bile.
Ey maşallah. Vedat abi içlerinde uçanlar da var.
Hepsi
Bunlar uçanlardır.
Hepsi, hepsi, hepsi. Hepsi.
yarıda.
Alan uçuracak bunları.
Alacak uçuracak.
Valla.
Hazır kuşlar.
Hazırdır hep.
Ya senin ciğerin yiyelim Vedat abi. Abi daha önce de ama Ergani'den yine ben bu kuşlardan getirmiştim.
<clears throat>
Bu kuşlarımızın nesillerini artık daha ben de tanıyorum fazla ile gereksin duymuyorum. Vedat abi yormaya.
Hepsi özür bana.
Evet. Bunlar o Celal Hoca'dan geçme kuşların damarlarında çiftli kuşların o kapatanlar serileri dediğimiz kuşlardır.
Ha, hepsi onlardandır. Tabii, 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 hepsi onlardandır.
Hepsi onlardandır. Allah sizden razı olsun abi. Vedat abi, takımlar mesela o şemhiler takımdır. Bu şemhiler
Ha, bu erkek bu dişi.
Bunlar hepsi kardeştir.
kardeştirler.
He.
Bu büyük erkektir.
He, büyük erkektir. O bir tane sökük var o da. O da söküktür.
Ha bu mudur? Evet.
Kardeştir.
Ama bir damla yem vermemişsen Vedat abi kuşlara yok.
Bu. Aha,
Ama
Uy aman
geceye kaldı.
gece kalmış.
aman.
Ha valla gece.
Valla gece kaldı. Sırf bekledik o şekil kalktılar.
He. Onu da alıp getiresiniz diye.
Ha, aynen ha valla.
Hazır kuştur.
Hatta dedim bekle alsın.
Hazır hazır, hepsi hazır hepsi.
He.
Dedi yok dedi ben hepsini onları şey yaparım.
Vedat abi öyledir. Vedat abi biraz zor bir adamdır. Ne yapacağı belli değil. Yok dediyse
Ha.
Yok.
kimse onda da artık alamaz. He de dese dünya alem de gelse artık onu İkna da edemez.
He.
Biraz elə huyu terstir ama özü sözü bir adamdır.
Onu da ben zordan getirdim.
Sağlamdır, sağlam.
Ona getirmeydi.
He, özü sözü bir adamdır. Sağlam bir adamdır.
Zordan getirdim.
Vedat abi bu üçü ne yapıyor abi?
Valla baş yapıyor, iyidir.
Bu 15 metre yapabilir.
He, 15. He, abi yapıyor 15.
15 metre yapıyor.
He, 15, 15, 20.
Sağlamdır. Kaç?
He.
20 de yapıyor.
Mavilerden bir çift ben uçurayım 25-30 metre izleme şartıyla kim gelirse alsın.
Helal abime. E valla Vedat abinin kuşları da mesela ben gittim yerine baktım. Çok kalabalık besli, çok toplu uçuruyor.
He, kalabalık bir kümesi.
Gerçekten he, kuşlarını mesela adam gibi, böyle seyis gibi, böyle çıkarsın tek tek uçursun.
Ben uçuruyorum bir çift.
He, ben de mavilerinde ben de gördüm yanında izledim.
O da özdür bak.
Diyarbakır'dan da birçok kişi gitti izledi.
Bak Diyarbakır'dan da kaç kişi gittiler mesela yanında kuşunu izlediler.
Bırak onu, bırak.
Allah var kuşları. Elə tam elə metrajlıydırlar. Hatta bir tane karanlığa kaldı. Özellikle dedim Vedat abi o karanlığa kalan kuşu bana göndereceksen sağ olsun.
Gönderdiler.
Sözünde de durdu. Elə gönderdi.
Allah abi maşallah öyle bu akşamı özel çok efsane kuşlar gelmiş.
Beyazlarımız hazırdır.
Bunları tanıyanlar da tanır.
Özellikle beyaz da mavilerden ben uçurmuşum.
Beyazla mavilerden.
He, 25-30 metre su gibi gidiyor abi.
25-30 metre su gibi gidiyor.
Geçen de geldi izledi 20-21 sefer yaptı.
20-21 sefer de yaptı. Abi
1 saat 15 dakikada.
Yani alanlar devam edecek ha, uçuracaklar.
kuşlarımız, bu kuşları alan arkadaşlarımız devam edecekler.
Bir de bu kuşlarda çok güzel kuşlar görürler.
Uçma devam edecekler. Bunlar kapatan serisi dediğimiz kuşlardır. Bu kuşların soyu, nesilleri rahmetli kuyumcu Mustafa çiftliğe dayanan kuşlardır.
Tabii tabii tabii.
Hacı abi Gül'de beslediği kuşlardır. Celal Koca Gül'den, Postahanacı Halil Gül'den Ergani'ye geçip siz de bu kuşları koruyup beslediğiniz kuşlardır.
Hala da besliyoruz abi.
Hala da besliyorsunuz.
Besliyoruz abi kümesimizde vardır.
Biliyorum o diğer Veysel abi nerede?
Veysel abi gel Veysel abi.
Hele gel abi gel, sen neredesin Veysel abi? Senin yakında
Ahmet abi nereye? Tamam abi.
senin kümesi yakında gele gele bir ziyaret et abi.
Veysel abi tam çek.
Eyvallah abim. Nasılsın Veysel abi? İyisin inşallah. Abi şeref vermişsiniz, hoş gelmişsiniz. Zaten biz bugün de bir yere gitmemiştik. İyi ki de gelmişsiniz. Bu güzelim kuşları da getirmişsiniz. Eviniz şen olsun abim.
Abi bu kuşlarımız.
Onun babası ha.
Bunun babasını bana verdi.
Ayağında bilezik vardı ya.
He, o bir takım daha kart vardı, sen de arabayı da versen ben vermeyeyim. Gele geleyim onları senden alayım abi.
Ondan sonra 100 milyar dese vermiyorum. Yani hepsi kardeştirler.
100. He.
Yani 100 bine de vermiyorum.
O büyüklerine, o büyük damızlıklarına şahit olun abi.
He,
Valla bu adam inatçı bir adam.
Allah vermez.
Diyorsa vermem, vermez.
valla 100.
Ama dese vereyim, 100 milyon da verses verir. Dese vermeyeyim, 100 milyara değil ki ben vermem.
Valla vermiyorum. Ama bak bunlara söyledim.
Ne kadar soruyor abi?
Ha, buna bırakı getirdim.
Dedim 50 beni kurtarmıyor, 100 kurtarmıyor ama 200 milyar olsa belki veririm.
200 milyar olsa belki verir.
200 milyar.
<laughs> Helal abime.
Eyvallah. Bir de bu kuşlarımız böyle bir dinlensin.
Abi bu gördüğünüz namı değer dünya genelin nam yapan kapatanlar serisi.
Hepsi yarıdadır, hepsi yarıda.
Kuşların çoğunluğu da hazır, çoğunluğu da yarıda. Bunlar bu akşam YouTube'da Emin Yahşi kanalında bu akşam saat 8.30'da mezata atılacak. Daha eksi ayrı kuşlarımız da var.
Bir takım da özel gelmiş, ben onları da getireyim şu. Bunlar da özel gelmiş bir takımımız da. Burada vardır, bu da hazır.
İstersen onları da buraya bırak baba.
Hazırı hazırı yok, getirmeyin oraya.
Tamam baba.
Getirmeyin kuşların üstüne.
Karışmasınlar diye demiştim.
Bu da öyle hazırını hazırıdır. Mardin'den defalarca izlenildikten sonra Diyarbakır'da bir kardeşimiz böyle sahiplenmiş. Bu kuş da 8-9 takla 15-20 metre, 25 metresi vardır. Biz 15 metre diye kuşa. Kuş hazırdır. Fıstık gibi bir dişidir, erkektir. Bu da onun dişisidir. Bunu daha yeni uçurmaya başlamışlar. Daha yeni yeni bir iki takla dönmeye başlamış. O Kabala'nın kuşlarından olan büyük silahlardandır. Buna kim devam ederse, uçurursa efsane bir kuşla karşılaşmış olur. Bu hazırın hazırıdır. Hazırın hazırıdır. Sadece biraz nefes verilecek. Arkadaşımız hemşirdir. Hastanede çalışan bir hemşirdir. O getirmiş. O dedi ki abi zamanım yoktur. Sen hazır kuşlar sahiplendirirsen bana bali uçurur. Al benim kuşumu da uçursunlar. Burada kanadını da atmış. Alan arkadaşlarımız bu kuşa nefes verir. Bu kuşu uçuracaklar. Damızlıktır ha, yine de uçurmaya hazır bir kuştur. Bu diğerleri de zaten Vedat abinin getirdiği kuşlardır. Çoğunluğu gençtir. Çoğunluğu yeni başlamış. Alan arkadaşlarımız devam edecekler.
Hep yarıdadır, hep yarıdadır.
Ben de bizzat gidip kuşlarını izlemişim ve daha önce de kuşlarını getirmişim. Sahiplendirmişim.
Gözümüzle gördüğümüz kuşlardır.
Kuşlarında metraj var. 20-25 metre metraj var. Siz 15 metre olarak kabul edin.
Takla bol, 25, 30,
Kuşlarında takla boldur. Siz 5-6 takla olarak görün. Ben fazlasını söylemeyeyim. Vedat abi işlerinde fazla takla atanlar kaç takla yapıyor?
8, 10, 10 da var, 11 de var.
8-10 takla yapıyor. Biz 5-6 takla diyoruz. 25-30 metreleri var. Biz 15 metre diyoruz ki uçuranlar işlerinde 25-30'un üstünü de görecekler. Değil mi Veysel abi?
Daha güzel görürler bunlar.
Evet.
Yani bu kuşların bir namı var ya. Bunlara boşuna kapatanlar denilmiyor.
Bu kuşlar şu an Vedat abiden olmasa, Ansari abiden olmasa, başka biri getirse bu kuşlara 20-25 değil 40-50 metre derdiler. Çünkü ben izlemişim, ben biliyorum ben kuşların metrajları, çekim stilleri de diktir. Şapol gibi çekilirler. Kuşları Allah var güzeldir.
Tam kupalı kuşlardır.
Bize getirdiği için de kendisine teşekkür edeyim. Sağ olsun, var olsun, tüm camia selam olsun.
Özel kuşlarımız var.
Allah hayırlı görsün.
Onları da akşam sürprizler kalın.
Yayın kısa olsun maksat.
Yayın kısa olsun. Onların da paylaşımını yapacağız. Vaktimiz yok.
Harun Güneş abim teşekkürler.
Selametle kalın.
Şemuz Gülünay abim, Muammer Gökbayrak abim, hepiniz cümleten hoş geldiniz. Abim beğeni yapmayı da unutmayın. Ben kapatıyorum. Bu kuşları bu akşam muhakkak da kaçırmanızı tavsiye etmiyorum. Valla bu kuşlar o kadar güzeldi diye hiç video çekmedim. Direkt canlı yayın yaptım herkes görsün diye. Akşam görüşmek dileğiyle selametle kalın abim.
Hemen biraz eleyim su verin.